Merhabalar, MrBilen YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bildiğiniz gibi korona sebebiyle yüksek hızlı tren seferleri de askıya alınmıştı. İlk olarak Ankara-İstanbul arasında gerçekleştirilecek olan yüksek hızlı tren seferleri başlıyor. Bu seferlere bilet alırken hangi hususlara dikkat etmemiz gerekiyor? Biletimizin yanmaması ya da yolculuğumuzun sıkıntıya uğramaması için neler yapmalıyız? HES kodu nedir? Nasıl alınır? Ve HES kodunda dikkat etmemiz gereken neler var? Bunları göreceğiz. Bildiğiniz gibi birçok alanda alınan önlemlerin başında toplu ulaşımlar geliyor. Yüksek hızlı tren de bu kapsamda askıya alınmıştı. İlk seferini yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi tarihinde Ankara-İstanbul arasında saat yedide gerçekleştirecek. Bu seyahatin biletleri şu an internet sitesinde tükenmiş durumda. Şimdi birazdan biz de ilerleyen tarihlerde bilet nasıl alırız, HES kodunu nereye girmemiz gerekiyor ve HES kodumuzu nasıl oluşturabiliriz ve oluşturmuş olduğumuz HES kodunun geçerliliğini yitirip yitirmediğini nasıl görürüz, bunlara bakacağız. Ama bunlardan önce tren bileti almayı düşünüyorsanız öncelikle nelere bakmalısınız, bunlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Öncelikle şu an açıklanan bilgilere göre çapraz oturma sistemiyle oturulacak. Bu da demek oluyor ki trenler yüzde elli doluluk oranıyla seyahatlerini gerçekleştirebilecek. Bu yüzden de biletlerin sayısının bir hayli azalacağını söyleyebiliriz. Bunu bilet seçme ekranına geldiğimiz zaman zaten hangi koltuğu seçemediğimiz, hangi koltukların boş olduğunu birazdan detaylı bir şekilde göreceğiz. Öncelikle bulunduğunuz ilde seyahat kısıtlaması varsa, yani illerden giriş çıkışlar kapalıysa, ki yüksek hızlı trenlerin yolculuk yaptığı illerin tamamında şu an için il giriş çıkışlarında kısıtlama var. Şu an ben bu videoyu çektiğimde kısıtlamalar devam ediyor. Bu yüzden siz de eğer ki bir bilet alacaksanız bu kısıtlamalar yüzünden önce bir izin belgesine ihtiyaç duymaktasınız. İzin belgesi olmadan hiçbir şekilde bilet satın alamazsınız. Daha doğrusu bilet satın alsanız bile biletle yolculuk yapamazsınız. Çünkü sistem sizden izin belgenizle ilgili bir kod beyan etmiyor. Bu yüzden siz bileti rahatlıkla alabiliyorsunuz. Ancak gara gittiğinizde büyük bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Çünkü orada size izin belgeniz sorulacak. Eğer izin belgeniz doğrulanmış bir izin belgesi değilse, yani E-Devlet üzerinden, valilik üzerinden alınmış bir izin belgesi değilse bu seyahati gerçekleştiremeyeceksiniz. Gerçekleştiremediğiniz gibi de almış olduğunuz bilet yanacak ve hiçbir şekilde ücretinin iade edilmeyeceğini söyleyebilirim. Bunun sorumluluğu tamamen kişiye ait. Sadece HES kodunda bir değişiklik olursa, yani almış olduğunuz HES kodu sırasında hiçbir sıkıntı yaşamamışken sonrasında bileti satın aldıktan sonra HES kodunuz sistem üzerinden bir takım güncellemeler yapıyor. Yani sizin girmiş olduğunuz ortamlar, bulunmuş olduğunuz insanlar gibi burada bir problem olursa ancak ücret iadesi bu şartlar yerine geldiğinde yapılabiliyor. Az önce de söylediğim gibi Eğer ki siz ya izin belgem yok, izin belgemi zaten sistem sormuyor, ben de biletimi aldım, orada bir şekilde geçerim diye düşünürseniz bu çok büyük bir yanlış. İzin belgesi olmadan hiçbir şekilde tren içerisine geçemeyeceğinizi ve seyahat edemeyeceğinizi söyleyebilirim. Ve dediğim gibi de almış olduğunuz bilet de tamamen yanıyor ve iade işlemi hiçbir şekilde gerçekleşmiyor. Çünkü siz o koltuğu satın alıyorsunuz ve izin belgeniz olmadan satın aldığınız için bir başka yolcuya da bunu devredemiyorsunuz. Bu yüzden de o koltuk boş bir şekilde, yani yarı dolulukta giden tren sizin koltuğunuz yüzünden de boş bir şekilde gitmek durumunda kalıyor. Buna dikkat etmeniz gerektiğini söyleyerek buyurun HES kodu nasıl alınır bunu görelim. Öncelikle HES kodunu almanızda iki yöntem var. Bunlardan bir tanesi akıllı cep telefonunuzda almanız. Bir diğeri ise eğer ki bir akıllı cep telefonu kullanmıyorsanız ya da uygulamayı indirmek istemiyorsanız S M S yoluyla da HES koduna sahip olabilirsiniz. HES kodu birden fazla oluşturabilirsiniz ya da bir hafta önce oluşturduğunuz HES kodundan sonra yeniden seyahatten hemen önce yeni bir HES kodu aktif hale getirebilirsiniz. Bir kişinin üzerinde birden fazla HES kodu aktif şekilde durabiliyor. Bu kodları farklı farklı firmalarda verebilirsiniz. Bunun da asıl sebebi şu ki bazı firmalar, özellikle benim tahminimce Türk Hava Yolları uçuşlarına başlayacağı zaman, biliyorsunuz Haziran'ın ilk haftasında onların da uçuşa başlaması bekleniyor. Uçak biletinizi alırken yakın zamanlı bir HES kodu talep edecek sizden. Belki de bileti aldığınız günün HES kodunu talep edecek. Telefondan nasıl alabileceğinizi hemen isterseniz uygulama üzerinden göstererek başlayayım. Hemen uygulama Hayat Eve Sığar. Eğer ki telefonunuza indirmediyseniz bunu indiriyorsunuz. Bunu indirdikten sonra hemen sizi şu şekilde bir ekran karşılıyor. Ve Hayat Eve Sığar uygulamasını açtığımda ilk başta bana kare kod okut, sağlık durumu, HES kodu işlemleri, maske talep et ve güncel istatistikler şeklinde beş menü çıkıyor. Bunlardan tabii ki HES kodu işlemlerine basıyorum. HES kodu işlemlerine bastığımda gördüğünüz gibi bende birçok HES kodu var. Bunları ben denemek için almıştım e, video kaydından önce. Gördüğünüz gibi hepsi de şu an aktif durumda görünüyor. Bazılarında gördüğünüz gibi kalan süre bir gün yazıyor. Bunlar eğer ki siz HES kodunu alırken belli tarihler arasında bir HES kodu almışsanız bu tarihler sonlandığında kendiliğinden iptal ediliyor. Şu an gördüğünüz gibi süresiz olan, kalan süresi üç gün olan ve bir gün olan HES kodları mevcut. Ben bu HES kodlarından mesela en yukarıda yeni kod süresiz yazan kısımdakini tıklayarak görüntüleyebiliyorum. Burada Q R kodla yine görüntülemem var. Bunu da yine eğer ki bir kontrol istenirse bir trene binerken buradan gösterebilirim. Onun dışında kopyala işlemine basarak buradaki kodu bilet alım işlemlerinde kullanabilirim. Hemen kodu ilk başta nasıl oluşturacağınızı göstereyim. Hemen alt tarafta yeni kod ekle kısmı var. Gördüğünüz gibi buna basıyorum. Buna bastıktan sonra bana iki seçenek veriyor. Süresiz ve tarih seç. Ben burada süresiz olanı seçmenizi öneriyorum. Çünkü herhangi bir tarihte sıkıntı olursa problem yaşamayın. Tarih seçtiği ise eğer ki sizin geri dönüş tarihiniz, yani tren bileti aldınız, atıyorum üçünde gidiyorsunuz, yedisinde geri döneceksiniz. Burada en azından sekizi dokuzunu seçin ki bilette veya tren işlemlerinde bir sıkıntı olursa herhangi bir HES kodundan dolayı bir problem yaşamayın. Bu yüzden süresiz seçmeniz önemli. Burada sadece alt tarafta HES koduna isim verebilirsiniz kısmını görüyorsunuz. Burası çok önemli değil. Bu sizin neresi için HES kodu aldığınızı yazabilirsiniz. Burası sadece sizin görebileceğiniz bir ekran. Buraya da ben Y H T yazıyorum ve devam diyorum. Gördüğünüz gibi HES kodu çok kısa sürede hemen oluşturmak mümkün ve oluşturduk. Buradan da yine ben HES kodumu birazdan bilet alırken gireceğim. Bu kod da bu ekranda bu şekilde kalıyor. Hemen geri çıkıyorum ve gördüğünüz gibi HES kodu burada. Dilerseniz şimdi internetten HES kodunu girerek bilet nasıl alınacak buna bakalım. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Taşımacılık A Ş Genel Müdürlüğü'nün e-bilet taşımacılık sitesine girip hemen biletimizi satın alacağız. Buranın linkine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz ya da Google üzerinden e-bilet T C D D taşımacılık yazarak da bu siteye ulaşabilirsiniz. Siteye girdiğimizde gördüğünüz gibi ilk başta bizi sayın yolcumuz şeklinde bir açıklama ekranı karşılıyor. Bu açıklama ekranı koronavirüs sebebiyle yapılan değişikliklerin bir kısmını ve bileti nasıl alacağımızı aslında bize gösteriyor. Gördüğünüz gibi burada hemen çok vakit kaybetmeyeceğim. Hangi bilgilerin istendiği yazıyor. Onun dışında HES kodu almamız gerektiği, HES kodunu aldıktan sonra da bu ekranda HES kodunu mutlaka girmemiz gerektiğinden bahsediyor. Videonun başında da bahsetmiştim. İşte burada da o uyarıyı yapmışlar. Seyahatinizin öncesi HES koduyla yapılacak işlemsel kontrollerde sağlık durumunuzda bir değişiklik olması durumunda biletiniz iptal edilecek, ücreti size iade edilecektir diyor. Bu tüm iptaller için geçerli değil demiştim. Hemen altında da detayı yer alıyor. Trene binmeden önce kontrol noktalarında yapılacak kontrollerde geçerli HES kodunuzun olmaması ve ilgili makamlardan alınmış seyahat izni belgesinin ibraz edilmemesi durumunda biletiniz iptal edilecek ve bilet bedeli hiçbir suretle geri size ödenmeyecektir diye de belirtiyor. Hemen şimdi biz nereden nereye? Ankara'dan İstanbul'a. Bildiğiniz gibi İstanbul'a girişlerde ve Ankara çıkışında da yasak devam ettiği için seyahat izin belgesi olmadan hiçbir şekilde zaten araç girişi de yapamıyoruz. Trenle de gidemeyeceğinizi tekrardan hatırlatmak isterim. Gidiş tarihi yirmi sekizinde başlıyor zaten. Şu an yirmi sekizine bastığımda muhtemelen herhangi bir koltuk göstermeyecek bana. Ama şu an için bu ekranı seçtiriyor. Burada da yine tek yön gidiş dönüş şeklinde, e, seçebiliyorsunuz. Gidiş dönüş almanız sizin için elbette avantaj. Çünkü geri dönüşte bilet bulamama ihtimaliniz tabii ki var.
Ben yine de daha ileri bir tarih seçmek istiyorum. Mesela otuzu cumartesi gününü seçiyorum ve tek yön gitmek istediğimi belirtiyorum. Ara diyorum. İstasyon bilgilerinde bir sıkıntı var dedi. Burada tam garımızı seçmemizi, tam hangi garda ineceğimizi de seçmemizi istiyor. Pendik diyorum ve ara dedikten sonra bana gördüğünüz gibi saat sabah yedide ve akşam on yedide iki adet sefer çıkardı. Bu arada yirmi sekizinde başladıktan sonra yüksek hızlı tren günde on altı sefer gerçekleştirecek. Bu on altı sefer içerisinde Konya Ankara, Konya İstanbul, Ankara İstanbul seferleri ve Eskişehir Ankara seferinin de olması bekleniyor. yirmi sekizinde çıktıktan sonra bunları daha detaylı göreceğiz. Evet, buradan ben sabah yedide gitmek istediğim, istediğim için onu seçiyorum. Buradan da yine ben normal ekonomide gitmek istiyorum ve seçiyorum. Devam diyorum. Devam dediğimde gördüğünüz gibi vagonları gösteriyor. Daha önceden bilet alma işlemi gerçekleştirdiyseniz burası size tanıdık gelecektir. Sadece şu sol tarafta görünen bir uyarı var gördüğünüz gibi. Kesinlikle trende bir şeyler yerim diye aç bir şekilde trene gelmeyin. Çünkü kafeteryası kapalı olacak ve kullanılmayacak. Herhangi bir ikram da gerçekleştirilmeyecek tren yolculuğunuz esnasında. Şu an gördüğünüz gibi kare ve beyaz olan koltuklar boşlar. X ile kapatılmış olan yerler ise şu an satın alamayacağınız koltuklar. Her vagonun son kısmında alamayacağınız bölgeler var. Gördüğünüz gibi buralarda eğer buralarda eğer birinin ateşi yükselirse, koronavirüs şüphesi olursa bunun için ayarlanmış bir vagon olarak gösterilecek ve bu vagonda aslında karantinaya alınacak yolcu. Umarım hiç böyle bir şeyle karşılaşmayız. Hemen gördüğünüz gibi dolu yerler var. Mesela burada tek koltuk var. Onu seçebiliyorum. Zaten ikili koltukta seçsem yanıma kimse oturamayacak. Buradan hemen koltuğa tıkladıktan sonra cinsiyetinizi seçiyorsunuz. Koltuk seçimi yapılmıştır dedi. Evet, şimdi detaylar kısmı geldi. Buraya hemen ismimizi yazıyoruz. Soy ismimizi altına yazıyorum. T C kimlik numaranızı buraya yazıyorsunuz. T C kimlik numaranızı yazdıktan sonra evet, işte burada HES kodu devreye giriyor. Hemen almış olduğumuz HES kodunu buraya yazıyoruz. HES kodu on haneden oluşuyor ve iki tire oluyor. iki tireyi de eklemeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi B beş A iki yedi yüz yazıyorum. Burada zaten cinsiyeti kontrol ediyorum. Eğer ki bir kampanyadan yararlanacaksanız burada, e, onu seçiyorsunuz. Öğrenciyseniz, öğretmenseniz, altmış beş yaş üstüyseniz buraya doğum tarihinizi yazıyorsunuz ve sonrasında Gördüğünüz gibi ek hizmette herhangi bir seçebileceğimiz bir şey var mı? Gördüğüm kadarıyla yok. Bilet ücreti çıkıyor. Buraya cep telefonu ve e-postanızı da girerek HES kodu ile ilgili videonun başında bahsetmiştim. S M S ile de alabiliyorsunuz. Burada da yine size bir yönlendirme yapılmış. Videonun başında bahsetmiştim. E, HES kodunu S M S ile de alabilirsiniz diye. Burada da ondan bahsedilmiş. S M S ile HES yazıp sonra T C kimlik numaranızı arasında bir boşluk bırakarak tabi yazıp sonra bir boşluktan sonra kimlik seri numaranızın son dört rakamını yazıyorsunuz ve HES kodunuzun ne kadar geçerli olacağı süreyi, yani bir ay istiyorsanız otuz şeklinde yazıyorsunuz. yirmi yirmi üçe S M S'i gönderiyorsunuz ve HES kodunuz size telefonunuza S M S olarak geliyor. Bunun da bir örneğine yine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sonra cep telefonumuzu ve e-posta adresimizi yazıyoruz ve bundan sonra artık devama bastığımız zaman biletimiz hazır olmuş oluyor. HES koduyla bilet almak oldukça kolay gördüğünüz gibi. Normal bilet alma işleminden farkı, farkı tedbirler kapsamında bazı koltukları seçemiyorsunuz ve bir de HES kodunu girmeniz gereken bir alan açılmış. Normal zamanda bilet almamızdan farklı olarak. Tekrardan videoyu bitirirken bahsedeyim. Mutlaka maskeyle gelmeniz gerekiyor gara. Gardan içeri maskesiz kimse alınmayacak. Garın içerisinde bir maske dağıtımı olur mu olmaz mı bununla ilgili herhangi bir bilgim yok. Bu yüzden kendinizi lütfen riske atmayın. Dediğim gibi sizden kaynaklı bu şekilde bir aksilik olduğunda biletiniz yanıyor ve biletinizin iadesi hiçbir şekilde size yapılmıyor. Bu yüzden lütfen bu hususlara çok dikkat edin. Ve videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın diyorum.